Selamlar, mükemmel bir günde yine Yıldız Teknik Üniversitesi'ne doğru gidiyoruz. Bugün de elimizden geldiğince hayır ve dosdoğru işlerin yolundan gittik. Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayat sürmeye çalıştık. Günlerimiz böyle birikimli bir şekilde devam ediyor ve bizim yaşadığımız her anı dosdoğru yaşamamız bizim lehimiz olur. Ebedi alem için büyük ameller, büyük ibadetler, hayırlı işler yapmalıyız. Bu sadece bir tavsiye değildir, insanların bu dünyaya geliş amacıdır. Umarız anlarlar ama insanların pek anladığını ben düşünmüyorum. Girdiğim her ortamda ne yazık ki şeytana uyan, batılda yarışan, ne yazık ki kafir işlerle uğraşanlar var. Yani bunları düzeltmek için de biz elimizden geldiğince dosdoğru hayatı göstereceğiz bunlara. Yeter ki biz hak kelamı anlayıp Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayat sürelim. Bakın insanlar o kadar fazla şeytana uyuyor ki yani vereceğim örnekler size çok şaşırtıcı gelebilir. Gelmiyorsa sizde bir sorun var demektir. Şimdi bir insanın tebessüm halinde olması, devamlı insanlara gülümsemesi, onlara yardımcı olmak istemesi, onların halini hatırını sorması güzel bir şeydir. Ve tebessüm sadakadır, bunu unutmayalım. Ama ne yazık ki hani dininden bir haber olan, Yüce Allah'ın ondan istediklerini yapmayan, farzları hiç düşünmeyen cahil insanlar var. Bunlar vereceği hesabı çok basite, hafife alıyor. Hani bir şeyleri yapınca zannediyorlar ki her şey olur. Veya onlardan daha iyisi yoktur gibi düşünüyorlar. Oysa hiç öyle bir durum yoktur. Bizim her anımızı dosdoğru yaşayıp Yüce Allah'ın bizden istediği o farzları da yaparak hayatımızı devam ettirmemiz gerekir. Gerçekten Müslümanım, benim dinim İslamiyet diyorsan bunları yapmalısın. Bunları biz kendi görüşümüz olarak da söylemiyoruz yani. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlarlarsa bizlerden neler istendiği orada söyleniyor. Yine Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesinde neler yapmamız gerektiği ve nasıl yaşadığımız, nasıl yaşamamız gerektiği söyleniyor. Bu şekilde yaşarsak bizim mutlu olma, bu hayatta dosdoğru yaşama gibi bir amacımız olur. Ama bunları yapmazsak ne yazık ki devamlı şeytanın adımlarını takip eder, şeytana uyarız. Ve şunu net söylemeliyim. Şeytan bize apaçık düşmandır. Bu Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'de yazıyor.
Bizler kendimizi hani kibirlenip, böbürlenip, gururlanıp çok yüksek görmeyelim. Biz çok aciz varlıklarız. Yüce Allah'ın bize verdiği şu mükemmel nimetleri düşündüğümüz ve onları Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde kullandığımız zaman yeryüzünün en üstün varlığı oluruz. Yeter ki biz dosdoğru yaşayalım. Yüce Allah'ın bizden istediklerini her şeyden önce gözetelim ve yapalım. Bu bizim için önemlidir. Tebessüm sadakadır diyoruz. İnsanlara gülümsüyoruz. İnsanlara dosdoğru hayatı gösterecek her türlü işi yapmaya çalışıyoruz. Onlar da kendini düzelsin diye. Kimseyi zorlamıyoruz. Bu böyle anlaşılmasın. Ama herkese örnek oluyoruz. Hayatında bir kere dahi hayır yapmayan, devamlı kafirlikte yarışan, her türlü batıl işin peşinden giden, şeytana uyan mahluklar dahi kendini düzeltecek bizim gittiğimiz yerde. İşte mümin takvalı insan budur. Bu adam tebessümün sadaka olduğunu bilmeyebilir. Ama senin girdiğin ortamda öğrenmek zorundadır. Öğrenecek. Bu kadar nettir. Bir insana gülümsemek neden kötü olsun? Veya yarın ben oruç tutmak istiyorum. Ne güzel bir şey. Tutabilirsin. Yüce Allah'ın rızasını gözet. Niyet et. Ve her şeyinle oruç tut. Dilinde, kulağında, gözünde, elinde, kalbinde her şeyin oruç tutsun. Sadece aç kalmak değildir. Yine aynı şekilde namaz bizlere farzdır. Yapmamız gerekiyor her gün. Bunları yap. Mümin kardeşim, bunları yap. Bunlar çok önemli konular. Yapmasam da olur. İleride kazası var ya da cumadan cumaya. Ya da hiç yapma. Ama ben mükemmelim de, benim kalbim temiz bilmem ne. Şu soydan geliyorum bilmem ne. Masal üstüne masal. Hikaye üstüne hikaye anlat.